kaldığım için çok mutluyum.
Ben de Bartu.
Ee,
Gülşah Hanım üçtür. Ay öleceğim diyor. Hep vaat, hep vaat. Gülşah Hanım saçmalamayın. Ee, siz bize lazımsınız. Böyle bir şey olamaz. El ele kol kola yeneceğiz bugünleri. Sakın ağzınızdan yel alsın. Ayrıca bana da bir kostüm dikerseniz e, neden masa arkadaşım giymesin o kostümü ki? Belli ki her bulduğumuzu giyebileceğimiz bir dönemdeyiz.
ger- gerçekten bizi giydire, giydirebilirsiniz.
Zeynep Bastık'ın uyku alışkanlıklarının sunduğu mücbir sebepler tüm hızıyla devam ediyor. Zeynep Bastık hayranları. Zeynep Bastık henüz uyumadı.
Ee, altmış altı nokta altı olmuşuz bugün. Güzel.
Güzel Bartu, verileri okuyorsun.
Ee, verileri okuyorum. Senin bana e, güzel very very e, anlar yaşattın bana. In this very moment. E, I, you can touch me.
Bartu İngilizce bu, nerede duysam tanırım.
You, you can add me. You can touch me. Neydi o ya?
Ay o bey ne oldu ya, İnşallah yürümüştür biraz bahtı.
You can add to me. Neydi o beyefendinin adı ya?
Evet.
Geriye dönüp acaba biz şey videolarını mı seyretsek ya böyle bir. Ee, şey, İbo var.
Bir zamanlar. Yani gerçekten magazinin durduğu bir dönemde magazin programı yapmak hiç kolay olmadı.
Ya Bircan Hanım, gerçekten siz de aynı zorlukları çekiyor musunuz? Ee,
Bir canım yok mu bir fake haber ya? Atın üzerimize. Sizde vardır bence biraz. Yani günümüzde yok çünkü magazinde. Doğru muyum?
e, bir şey diyeceğim. <laughs>
Şansımı inanılmaz zorlamamın sunduğu mücbir sebepler tüm hızıyla devam ediyor.
Ya bir marka buraya gelip artık bu yayını uzattığımızı görüntülediğini bize söyleyemez. <laughs>
Gerçekten. On dakikalar
Yalnız dakikalarla programı uzattığımı görün. Biraz fazla mı uzattık? Onu mu demek <laughs> istiyor?
Yo, tadını çıkarın gibi bir anlam e, var Bartu. Yani tadını çıkarın bu anın diyor.
<laughs> Ben yanlış anladım.
Hani çok yaşanmayacak anların tadı çıkar diye biliyorum.
O zaman biraz daha tadını çıkartayım. Bircan Bali'ye sorduğum sorunun cevabı mı geldi ya? Bir şey oldu. Fake haber atıyorum. Ya evet ya.
Hmm.
Zor günlerde pek...
Fake haber atıyorum. Fake haber atmak için ama altı saat geridesiniz şu an Bircan Hanım. Daha var sizin yayın saatiniz.
Hayır, ben ben biraz önce sordum ya ne yapıyorsunuz bu, bu şeylerde diye.
Ha.
O da dedi ki fake haber atıyorum dedi. Biz benimle ilgili bir fake, hadi ya Bircan Hanım. Şu anda yarın kaşınayım değil mi?
Bartu kaşınma derim. Sözde fenomenliğin lüzumu yok. Hadi bakalım.
Evet karıcığım, evet karıcığım, özür dilerim. Yarın irem Derici ile bir ilişkim ortaya çıktı.
Bartu
irem Derici ile e, online basıldılar falan diye bir tane makyajlı, işte makyajlı fotoğrafları falan diye bir tane benim şeyim çıkar. Vazgeçtim. E, Bircan Hanım, e, şey gibi bir haber yapabilirsiniz bence. İnternette burnunda kırmızı lekeyle
tap olmaya kalkan sözde sunucu.
<laughs> kimin bu cüret, bu cüret, bu ne cüret acaba?
<laughs>
Gerçekten ya.
İnanılmaz ya.
Elimden geleni yaptım Bartu. Ne yapalım? Bizim de moderatörlüğümüz bu kadar.
Tamam, gene de iyi bir yayın olduğunu ben düşünüyorum.
Siz beni bir de Seda Akgül'ün koltuğunda görün derim.
Ya ikinci sayfada bizden bahsedildi mi bugün? Bu, bunu bilenler varsa ne olur bize bir söylesinler ya.
Bugün yayın yoktu Bartucuğum, artık sen de bunları lütfen takip et biraz. Bugün hafta sonudur.
Ha. Oha bak. Kles-
Hemen fake haberin geldi, inanamıyorum. Bartu fake haberin geldi.
Yeni projeye başlarken fiyatı beğenmedi diye haber yaptırtıp fiyatını yükselten bir ünlüler vardır kesin ya.
Bartu, gerçeklerin konuşulduğu bir magazin programına gelip fake haber yapacaksa Bircan Hanım, ben de sabah Beyaz T V'ye gidip e, orada gerçekleri anlatayım. Nasıl olur?
Ya bence çok iyi fikir. İlk anlatacağın gerçeğin ne olduğunu da çok merak ediyorum Beyaz T V'ye çıkıp anlatacakken.
Tevkif edilmem. Haberi. <laughs> Beyaz T V'den zorla kapının polis otosuna basılması.
<laughs>
<laughs>
Ee, acaba, peki ben bir şey soracağım Melikşah. İkinci sayfayla Bircan Hanım'ın programı arasında bir çekişme falan var mı ki? O kurnadan bu kurnaya çirkef sıçrıyor mu orada?
Bartu bir şeyler oluyordur herhalde. Sonuçta rakip. Ama Bircan Hanım rakiplerini destekliyor. Bize geldiğine göre, bize gelip yorum yazdığına göre herhalde orada da bir şeyler vardır diye tahmin ediyorum.
Ee, Gülşah Hanım bir kez daha öldüğünü söylemiş. Gerçek mi acaba? Biz J'ye bassın ya da bir yardımcı olalım Gülşah Hanım'a.
Gülşah Hanım'ın hesabını inşallah Gülşah Hanım kullanıyordur öncelikle Bartu.
Ee, ya da <laughs> evet, Erkan Petekkaya'nın çalışanı değildir umarım.
<laughs> Bartu, magazin gündemine hakim espriler yapamazsın.
Yani kırk gündür hakimim ve hard diske yavaş yavaş koymaya başladım. Ben onu söyleyeyim. Yoksa ben o Seyhanları falan bilmiyorum çok.
Bartu, yarın öbür gün Crack'te inşallah yayına oyununa falan başlamazsın sen, biliyor musun?
Ben artık tiyatroculuğum falan benim bitti. Ben tiyatrocu falan olamam bu dakikadan sonra.
Yüzde yüz.
Sahneden J'ye bas falan diye bağıracaklar bize yolda. Biliyorsun değil mi?
Kesinlikle. Bartu, konserlerde neler olacak bakalım. Ben de artık o konserlerde inşallah.
Konserlerde kulaklık var. Orada ben gözümü kapar koparım gene, o problem değil de.
Güzel.
Hazır giyinmişken görüşmek üzere.
Bartu evet, keşke giymeseydin Tospik.
Daha fazla Gülşah Hanım ve Bircan Hanım için bu yayını yapmayalım istersen. Devam ettirmeyelim artık.
Evet.
Zaten İrem de şişti zaten.
Sanki.
Makyajını çıkarmaya başladığını görüntülüyorum. Ee, teşekkür ediyorum.
Ben de.
Ee,
Bartu ben de teşekkür ediyorum. Şiir okumayacaksın galiba. Üç tür gitar elimde kaldı.
e, yok okuyalım, buyurun, rica ederim. Kardeş kardeşe düştü sandınız. Ayrı ayrı programlarda bize bandınız. Ah kah güldük, kah eğlendik. Atamadım sandınız ve Haluk Levent'i atamadınız. Gerçekten atamadınız.
Atamadınız ya. Atıyor yazdım. At be lan filan dendi. En azından. Ferhat Göçer tweetlerimizi like'ladı. Siyah yeşil, siyah beyaz Yeşilçam filmlerine kendini montajladı. Kah ürün yerleştirdi.